O ne ya? Kesik kesik. Allah Allah. Ay.
Bana derler Esenler'den atlayan, Fevzi Paşa'da patlayan, İsmet Paşa'da savrulan, İskelede durulan, Ezineli, yandan çarptı, Çağnoz Burhan. Var mı ulan bana yan bakan? Ulan keman, bir külhan havası çal da havamızı bulalım. Dam kestim kereste, kaz besledim kafeste. Dediler ki adam ol, on yıl yattım kodeste. Ey!
Vay be! Filozof mübarek savuruyor.
Bir şey mi dedin moruk?
Ben mi?
Ben değil, şiş yarası. Buna kulak derler. Ben duydum. Sen duymadın mı ne dediğimi?
Ee, duymadım.
Güzel, yaklaş.
Allah Allah.
Yaklaş dedim lan!
Ya uzağından ne hayır gördük ki yakınına gelelim.
Bizde hayır çok babalık. Uzat kulağını.
Neden?
Senin kulaklar sıfırlanmış moruk.
Ne yapacaksın?
Elim hafiftir, kulağını kökünden kazıyacağım.
Ay.
Yerine yenisi gelir, beni daha iyi duyarsın.
Aman yapma yahu.
Ya yaptım bile.
Aman aman dur.
He.
Yahu eli de çok çabukmuş. Cırt kulak cart kelle. Oy.
Ne dedin, ne dedin?
Ay sana demedim.
Bana dedin.
Sana demedim.
Kafam bozuk mu dedin? Eli çabuk mu dedin?
Evet.
Ne dedin?
Eli çabuk dedim. Ay.
Bana cevap verdin.
Evet.
Ama
Aman. Dur dur yahu sana demedim. Kemancı İsmail'e dedim.
hayır, bana dedim, bana iyi.
Allah.
Mendilin var mı?
Ee, var neden?
Güzel, ser yere.
Ee, neden ya?
Biraz sonra kelleni budayacağım. Yerler kan olmasın, yazıktır, gel buraya.
Allah. Yapma yahu yapma.
Neden?
Yahu.
Ha?
Bana kıyma lütfen.
Sana kıymayayım da kime kıyayım ulan?
Ay. Ay.
Ha? Eşek?
Ay.
Ha? Gel buraya.
Yapma dur. Yapma.
Ha?
Sen neden geldin buraya onu anlat bana.
Moruk.
He.
Eceabat vapurunda üç güzel ahu gördüm.
Ya.
Anlarsın ya, analı kızlı üç gaco.
Ha.
Yanlarında bir de gündüz feneri.
Ay.
Bir acem tüccar bu karıları kandırmış. Has ipek yerine üç top tülbent bezi satmış cahil karılara.
Vah vah.
On altınlarını aldığı gibi bir o kadar da borçlandırmış. Şimdi senden muradım o acem tüccarı bana göstermen.
Heh. Kerhaneci mi?
Ne?
Ay sen hiç aklını karıştırma bunlarla. Ne yapacaksın Acemoğlu'nu bulunca?
Yanlış sordun.
Heh.
Ne yapmayacaksın diye soracaktın. Bir kere ciğerlerinden çöp şiş, yüreğinden kül bastı, bağırsaklarından da sarma kokoreç.
Aman aman. Vah vah. Ay.
Kendin pişir kendin ye usulü. Üü.
Yapma yahu yapma.
Neden?
Meşe kömüründe eşek dağlamışsın gibi kokar o be. Konukları kaçırır.
Merak etme babalık, ben onu dağ başında dağlarım. Hem fakir fukaraya da kokmaz. Hadi bana eyvallah.
Eyvallah. Ay.
Ey!
Ha. Hey, ay. Tuh da sana. Oy.